Günaydın arkadaşlarım. Kahvaltıyı hazırlamak için mutfağıma girdim. Bir yandan da Fatma abla aradı sabah. Sütün geldi canım, gel al git diye. Sütümü aldım geldim de şimdi hem bir yandan pişireceğim. Şöyle dökeyim arkadaşlar da mis gibi yoğurdum o kadar çok az kaldı ki. Biliyorsunuz yoğurdum az kaldı mı ben panikliyorum. İlla ki o dolapta yoğurdum olacak. Şöyle. Neden süzmedin demeyin. Çünkü tertemiz süzülü şekilde geliyor. Evet. Şöyle bir altını yakayım arkadaşlar. Bu şekilde düdüklüme koydum. Çünkü beş kilo süt getirtiyorum. Onu koydum. Bir yandan da sucuk kavuruyorum. Bayağı kavruldu. Üzerine de domates atacağım. Benim kız bunu çok seviyor arkadaşlar. Ona yapıyorum bunu. Şöyle domatesli sucuğumuz kavrulsun. Vallahi sabah telaşı başladı. Sağlıklıyız çok şükür. Ve ben sabah bakın ılık sıcak suyumun içine limonlarımı doğradım böyle bakın. Birazcık da sıktım. Mis. Kahvaltımı yapmadan önce dedim bunu bir içeyim. Her gün yapmak istiyorum aslında. Her gün aceleyle onu yap bunu yap. Limonlu suyumu unutuyorum. Aslında arkadaşlar her sabah aç karnına bu limonlu suyumuzu içmek lazım aslında. İhmal ediyoruz. Bugün başladım bakalım da yarın herhalde unuturum yine. Ama limonun da kokusu arkadaşlar mis, belki çok doğal olduğundan kendi bahçemizden o marul diktiğimiz yerden. Evet, sütümüz kaynasın. Ben onun içine bir tane metal kaşık atayım. Taşmasın biz kahvaltı yaparken. Sucuğumuz da kavruldum arkadaşlar. Çayım hazır çok şükür. Sucuğum bayağı oldu. Domatesleri eridi arkadaşlar. Şöyle mis gibi. Buna yumurta kırmayacağım. Yine bugün çok az, dünkü kadar çok yapmadım. Sade yumurta gene yapacağım ki yan yana alalım onları tabağımıza. Şöyle hafta sonu güzel bir kahvaltı yapalım arkadaşlar.
Çok şükür. Çaylarımı da doldurayım. Doğru içeriye ben. Sıkıldım arkadaşlar da. İneyim dedim. Etrafı topladım yine. Güya hiçbir iş yapmayacaktım bugün. Yine salonu toparladım. Mutfağın yerini yine sildim. Orayı burayı. Işıklar da yoktu. Şimdi geldi bakın. Sabahtan beri vallahi elimle oraları oraları temizledim. Sıkıldım. Bir dışarı çıkayım da vallahi nefes alayım ya. Yağmur dindi biraz. Benim kız da indi de. Benim kız nerede bakalım. Annem. Anneciğim. Görünmüyor. Ha, yukarılarda mı? Ve kedilerin peşinde bu. Bak, ben kızımı buldum. Bakın kucağında da başka bir kız var. Bizim Arap kızımız var. Pis pis. Fıstık. Benim kız demiştim ya. Kedilerin yanındadır diye. Allah'ım. Bu çok uysal dişi olan demiştim önceden de. Öbürküler biraz yaramaz. Ne oldu? Ha? Geziyorsunuz mu ablayla? Ha?
Çok ağır.
Kara kız.
Çok ağır ama.
Kara kız.
Recai, anne Recai'ye bak Recai.
Recai mi?
<laughs> Peşimden geliyor.
Recai cadı. Oyuncu oynuyor oynuyor, nasıl bir pançaklıyoruz.
Allah size yapıyordu. Bana bir şey yaptığı yok şu ana kadar.
Allah'ım gelişe bak.
Gel aşkım gel.
Hani senin havuç nerede?
Görünmüyor.
Gel. Gel. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Nereye gidiyorsun? Bizle gezmeye mi? Gel. Gel. Gel pis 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 pis. Gel. Ne? <laughs> Miau. Gel. Nereye bakıyorsun? Tamam biz gidiyoruz. Sen kal orada. Tamam mı? Biz gittik. O da gelmek istemez şimdi, kalır bak.
Yok.
Çabalanıyor anneciğim inmek için. Gezmek istiyor musun annesi?
İneceğim mi?
Nereye gidelim?
Fark etmez.
Sıkıldık ya. Yağmur da dindi, yumuşacık bir hava var arkadaşlar. Kara kız bak indi evet. Çünkü köşeye döndük mü sokaktan ayrılmak istemiyorlar.
Recai. Recai'ye baksana.
Bak ötekilerin yanına gidiyor tabii. Birbirini arıyorlar, alışkınlar.
Gece çok bağırdılar ama.
Hadi bakalım şuradan bir gidelim annem de şöyle bir turlayıp gelelim.
Gece çok bağırdılar ama.
Ayakkabını giyecek misin? Benim kız bakar mısınız kış gününe? Terlikle inmiş gelmiş aşağıya.
Ne yapayım? Üşendim.
Benim kız da üşengeç. Üşendim. Her şeye üşendim. Arkadaşlar.
Aa dur. Ayağıma baktı.
Yere basma sakın.
Çok geç. <laughs>
Heh, çamur olur annesi, yaş yerler.
Ay.
O kadar çok yağmur yağdı ki arkadaşlar maşallah bir görseniz dün akşamdan beri.
Kediler niye çok bağırdı?
Gündüz de yağdı, akşam daha çok yağdı. Efendim?
Kediler niye çok bağırdı dün?
Evet. Kediler niye bağırdı diyor dün. Sabaha karşı kedilerin sesinden uyuyamadık arkadaşlar. Gece sürekli kedi sesi.
Miyav miyav miyav.
<laughs> Sokakta kedi dolu.
Ama bu sokaktaki kediler biraz daha fazlalaşmış. Siyahlar da gelmiş.
Çok çok anneciğim ya, her sokakta var.
Şunu çalalım mı?
Neyi? <laughs> Bankı çalalım mı diyor.
<laughs>
Bizim bahçede bank yok arkadaşlar.
Ben, ben hayır değil mi?
<laughs> Yazın geldik mi otururuz buralarda.
Yaz olsa da bir yere çıkamayacağız ki.
Biz de yapacağız anneciğim, yaz gelsin. Oralara oturaklar filan, masa filan ayarlayacağız aşağı bahçeye.
Hava soğuk değil.
Evet, hiç soğuk yok arkadaşlar. Kızımın da dediği gibi mis gibi bir hava. Yağdı yağdı, yumuşacık bir yağmur havası.
Hı hı. Al.
Şuradan gidelim. Ya koluna da gireyim ben kızımın şöyle. Vallahi mis gibi havada. Bugün ne yiyeceğiz Esra?
Bilmiyorum.
Vallahi kahvaltı yaptık, meyve topladık mı akşam yemeği telaşı <laughs> başlıyor ve yemek de istemiyorum ha.
Ben, ben de.
Ne yapalım akşama, canın istediği bir şey var mı?
Bilmem.
Bugün çayın yanına kekim var. Bugün kek istemezsin. Değil mi?
Yok, ben kendim bir şey yapacağım.
Bak yapmayalım artık. Kekimiz var. Sadece yemek bir şeyler yapalım. Börek yapalım mı? Gözleme gibi. Aşağıdan pazı toplayalım. Yapalım mı?
Sen.
Ben, evet ben. <laughs> Arkadaşlar ben çok böyle gözleme börek yapmıyorum ya. Çocuğum da şaşır.
Çok mu? Hiç yapmıyor.
<laughs> Hiç yapmıyorum. <laughs> Ama bakın evin içinde olmuyor.
E dışarısı.
Dışarıda da ha, dışarısı da kış. Şimdi nerede yapayım ben? Ama mecbur mutfakta yapacağım bugün. Yapalım mı?
Yapacaksın yani. Mecbur yapacak.
Aşağıdan pazı toplayalım.
Tamam.
Çökeleğimiz de var. Gözleme yapabiliriz. Bak belki ama arkadaşlar, ama belki <laughs> söz vermeyeyim.
Ben.
Eve gidince fikrim de değişebilir yani. Hava çok güzel oldu. Yağmur dindi diye çıktık arkadaşlar. Yağmur başladı.
Allah.
Hızlı hızlı eve. Vallahi. Ana. <laughs> Yağmura kaldık. Yemin ederim sokağın başından daha ileriye geçemedik. Ne güzeldi.
Dur.
Bak.
Dur da. <laughs>
Durdu.
Yok, durmadı.
Hayır.
Anneciğim bunun arkası gelecek yine.
<laughs>
Vallahi. Aa. Ne güzel hava yumuşacık oldu dedim.
Şuraya bakın.
Hadi yürüyüş yapalım biraz diye. İndirdi yağmur. Bizi ev paklar çocuğum bugün, yürü.
Of.
Yürü annesi. Vallahi ya. Sıkıldıydık evin içinden. Şöyle bir turlayalım dediydik.
Bakın bakın nasıl yağıyor.
Evet. Çok şükür ya. Bu sene yağıyor güzel. Ben böyle şemsiyesi de tabii ki tersem şapkamı mapkam. Heh, sen de giydin mi anne? Hadi bakalım.
Evet.
Hızlıca evimize. Gel havuç. Hadi. Miyav. Miyav. Sen çok tatlısın. Gel. Gel. Aferin, sözde dinler. Gel. Allah'ım çok çok tatlısın. Çok gel. Gel seveyim mi seni? Allah'ım. Gel. Gel. Ay ay havuç. Havuç. İsmine de alıştı bu arkadaşlar. Ay. Gelmiyorsun artık ya sen. Çok tatlısın, çok. Hmm. Nereye çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz mu? Heh, benim kucağıma çıktı. Heh. Mır mır. Havuç. Alo. Eve gireceğim, yağmur çiliyor. Allah'ım sen çok tatlısın ya. Hey, Allah'ım. Arkadaşlar bakın ayaklarını koydu böyle. Kucağıma çıktı. Bak. Bakın. Heh. Nereye gideceğim? Tatlım. Hı? Tatlım. Nereye gideceğim? Hı? Nereye? Ha.
Anne.
Miyav.
Anne. Anne.
Hı.
Anne.
Heh.
Bak
Efendim. Heh. Benim kızın yanına gittiler. Recai ile Havuç.
Anne bu kedi kim?
O anneciğim siyah beyaz bir kedi var o herhalde. O mu yoksa şey kırçıllı olan? Ha, kırçıllı o yabancı, ben hiç görmedim. Biraz önce bizim bahçeden gitti. Elleme annesi, o yabancı. Bir şey olmadan, alışık olmadan neden öyle yaptı anlamadım.
Tamam sen de konuşma. Sen
Annesi, yağmur gene çiliyor, hadi. Hadi tatlım. Benim kız da kedileri görünce annesi kılıklı içeri girmiyor. <laughs> Ama çok sevdiriyorlar, çok sevimliler ya. Havuç. Recai. Recaimiz pek tombiş. Geliyor bizimkiler. Bak, kucakta da durmuyor havuç. <laughs> O ağır geliyor benim kıza, zaten kendi kaşık kadar. <laughs> Benim kız kaşık kadar zayıf. Recai ona kocaman geliyor. Durmuyorlar anneciğim. Yerde oynamak istiyorlar. Havuç. Benim havucum pek tatlı ya. Havuç.
Ben onunla konuşmuyorum.
Hmm, neden konuşmuyorsun sen havuçla?
Anne bak.
Havuç ablan küstü sana gelmiyorsun diye. <laughs> Çok tatın. Arkasına bakmadan gidiyor.
Anne.
Yukarı çıkarken bahçeden azıcık böyle pazı yaprağı, maydanoz falan topladık arkadaşlar da. Çökeleğim vardı biraz, iki üç gün daha durursa kötü olacak o. Hem değerlendireyim dedim. Soğanlarımı da hazırladım. Kızıma söz verdiğim gibi ne yapacağım? Gözleme yapmaya çalışacağım. Bakalım evin içine, ben çünkü tavada hiç yapmadık. Hani hazır yufkadan şeyden ya da küçücük yapılıyordu ama deneyeceğim arkadaşlar. Hemen şöyle otlarımı doğrayayım. Yeşilliklerimi. Gözlememin içine hazırlayayım. Hemen teflon tavamda küçük yapacağım üç beş tane çayın yanına değişiklik olsun. Çünkü bir şey de yemek canımız istemiyor bugün, yemek türü. Hemen şu sert yerlerini alıyorum bakın. Şu sert yerlerini koymak istemiyorum. Bütün malzemelerimi doğrayayım. Vallahi gözlemeyi de çok severim arkadaşlar. Bir de ocakta olacak, böyle yer ocağında. Sacı da kuracaksınız. Ateşi yakacaksınız. Mis gibi sıcak sıcak saçtan inince. Ah rahmetli anneciğim öyle yapardı bize. Ee, vallahi. Hey gidi günler hey. Vallahi.
Hiç yaşanmamış gibi. Hazırlardı sabah. Biz yanına gezmeye gittiğimizde sabah oklava sesi gelir. Tıkır tıkır tıkır. Ocağa sacı vurmuştur. Kızım hadi kalkın. Hemen biz kalkarız, bir yandan yapardık, bir yandan bize yedirirdi sıcacık. Allah'ım nur içine yatırsın. Yüce Rabbim annemi babamı. Mekanları cennet olsun inşallah. Gözleme böyle duyunca hemen anacığım gelir aklıma arkadaşlar. Yapraklar da, pazı yaprakları yağmur yiyince bir güzel olmuş ki. Gözlerim de yandı. Gözlerim bir yandı ki anlatamam arkadaşlar. Geçen de böyle olmuştum biliyorsunuz. Az kaldı. Soğanımız bitti mi tamamdır. Dağıldı biraz şuraları. Evet. Ah. Şöyle tabağımızı alalım. Şöyle tazecik alıyoruz arkadaşlar da ağırlaşmadan ben kullanmak istiyorum. Hani ağırlaşmak ne demek? Hani günlerce beklemesin anlamında. Herhalde yeter. Hepsini koymayayım arkadaşlar. Tuzunu çok az atacağım. Çünkü bu çökeleğimizde tuz var. Çok tuzlu oluyor fazla atınca. Birazcık karabiber atayım. Dursun şöyle. İnşallah güzel olur arkadaşlar gözlememiz. Ah, bahar olacak ya, aşağıda ocakta yapacağız da az kaldı havalar. İlk ayımız şurada, iki üç ayımız. Biraz da pul biber atayım bari, bir dakika. Hemen geliyorum. Şöyle azıcık da pul biber atayım. Evet, çok değil. Şöyle birazcık da yağ atacağım arkadaşlar. Evet.
Evet. İçimiz hazır arkadaşlar. Hamurunu hazırlayalım beraber. Evet. Unumu leğenime koydum. Birazcık tuz atayım. Yavaş yavaş yoğurmaya başlayayım arkadaşlar. Vallahi inşallah güzel olur dediğim gibi arkadaşlar da canımız çekti. Geçen gün de bahçeyi temizlediğim gün komşular yapmıştı. Nasıl kokusu geliyor. Güzelce hamurumu yoğurayım. Hamurumuz oldu arkadaşlar. Hemen ben çok da büyük yapmayacağım. Çünkü tavam küçük, dediğim gibi küçük küçük yapıp hatta ben şöyle alayım leğenlerimi. Çünkü çok büyük yaparsam tavamız da güzel pişmez. Hatta önce yaptığımı lavaş gibi yapayım ki hani tava ısınsın. Bir, bir küçücük lavaş yufka gibi yapayım. Ondan sonra gözlemeye geçelim arkadaşlar. Şimdi bunu kim pişirecek? Benim kızım pişirtmeyi düşünüyorum ama gelecek mi bakalım. Annesi, geliyor musun tatlım? Evet. Şöyle şöyle lavaşımı bir önce pişireyim. Yufka gibi.
Annesi hadi gel pişir. Benim kızım şimdi bunu pişirecek ilkini. Küçücük böyle yapalım. Tavamız hem ısınmış mı ısınmamış mı altını yaktım da. Tezgahım ayrı ayrı olduğu için o tarafa da koyamadım. Şöyle bir atıp geleyim ben, sonra göstereceğim. Evet. Bu şekilde koydum şimdi ben tavama. İlkini böyle ekmek gibi, lavaş gibi yapalım da sonrakileri gözleme gibi atalım artık. Çünkü ısındığına bir bakalım. Annesi bak şöyle alttan geçireceksin biraz ısınınca şu şunla, tamam mı tatlım?
Benden ben, ben yapamayabilirim.
Heh, yavaş yavaş. Heh, yavaş yavaş tatlım. Isındı mı bak. Heh, benim kızım yapar şimdi onu. Pişirmesi kızımdan. Bakın arkadaşlar. Bir yandan tavada pişiriyoruz. Bir yandan şöyle yağlıyoruz. Tepsiye aldım. Daha doğrusu Esra alıyor. Bir yandan onu yağlıyor. Şu da önden yaptığımız lavaşımız küçücük. Bu şekilde çiftli de pişirebildik. Vallahi umduğum kadar korkmadım yani, pişmez diyordum. Tavada güzel oldu. Ben devam, hadi bakalım.
Evet arkadaşlar. Son gözlememiz. Bizim minnak gözlemelerimiz bitti çok şükür. Bakın. Şu normal acılı bayağı çıktı arkadaşlar, görüyor musunuz? beş tane burada var. Yo, o çok acılı olan, pardon, bunun içine sonradan pul biber ekledim ben. beş tane çok acılı olan. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane normal acılı olan. Bir de benim kızım şu sondaki pişenle şu domatesli. Domates, peynir o şekilde istedi. Bir de öyle yapıp veriyorum. Vallahi çok şükür şu da ilk başta bir pişirdiğimiz, bakın. Yufka, lavaş gibi yaptık onu. Maşallah bereketli oldu arkadaşlar. Bakın bir sürü yaptım. Heh, bu da pişmek üzere, yakmadıysam iyi, sizle çene çalarken evet birazcık yaktım <laughs> sanki. Vallahi güzel oldu arkadaşlar ya. Bugün değişiklik oldu yemekte. Şunu çekeyim de şu gözlememizi de hemen, evet bu da oldu. Şöyle koyalım. Bunun da yağını sürelim hemen arkadaşlar. Evet. Bunu zeytinyağla da yağlayabilirsiniz. Tereyağla da, arzu ettiğiniz herhangi bir yağla yağlayabilirsiniz. Hmm, vallahi güzel oldu. Şöyle erisin sıcak sıcak artık. Bırakacağım. Ben içeriye getirdim gözlemeleri. Şimdi yemeğe oturacağız çok şükür. Kızım da tabaklarını getirdi hemen servis yapmaya. Bakın gözlemelerimiz.
Ufaktan kaçamak yaptım.
Ya benim kızım evet kedi gibi her yerden koparıyor. Bakın acılının tadına baktı. Domateslinin baktı, çökeleklinin baktı. Hepsine baktı arkadaşlar. Çok şükür gözlemelerimizi yaptık. Akşam yemeğimizi yiyeceğiz. Bugün de akşamı yaptık. Sağlıklı sıhhatli bir gün geçirdik çok şükür. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.